Az önce hayatımda gördüğüm ikinci en güzel şey demiştim hatırlarsanız. Tesadüf bu ya, hayatımda gördüğüm en güzel şey de buralarda bir yerde olmuştu. Şimdi biz ne kadar istesek de istemesek de, biz ne dersek diyelim, tarih bir şekilde insanların niyetini de yazacak. İnsanların neyi başardığını, neyi başaramadığını da. Şimdi biz burada yalnız olmadığımızı hissettik. Şimdi burada yalnız olmadığını hissetmesi gereken başka insanlar da olduğunu düşündük. Mücella abla da yalnız değil. Çiğdem de yalnız değil. Can da yalnız değil. Hiçbiri yalnız değil. Çünkü o günlerde orada olan herkes biliyor ki çok barışçı, inanılmaz bir hayal yaşadık. Ve şimdi size o hayalin şarkısıyla veda edeceğiz. Sonunda dans etmek serbest. Tekrar buluşacağız. Size bayılıyoruz.